Büyükşehir Belediyesi, Dulkadiroğlu Divanlı Mahallesi'nde hayata geçirdiği Aktif Yaşam Merkezi'nde altmış beş yaş üstü vatandaşlara ücretsiz sağlık hizmetleri sunarken, aynı zamanda çeşitli kurslarla da el becerilerini geliştirme ve sosyalleşmelerine katkı sağlıyor.
Boyalarımızla boyuyoruz. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'miz çok güzel işlemler yapıyorlar. Çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Çok memnunuz. Günümüz dolu dolu geçiyor burada bizim ve sevinçle koşaraktan buraya gelmeye çalışıyoruz.
on beş günden beri geliyorum. Memnun kaldım. Hem de çok güzel de ilgileniyorlar. Sanki bir ev ortamı gibi. Çok güzel bir ortam.
Fizikte hem boynumdan alıyorum hem de aya dizlerimden. Çok da güzel oluyor. Memnun kaldım. Çok güzel.
Bura açıldıktan sonra buranın hizmetlerinden memnunuz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel'e çok teşekkür ediyoruz.
Burası çok şefkatli bir yer yani. Fevkalade de çalışıyorlar azimle başla. Allah razı olsun, biz teşekkür ederiz. Bizlere hizmet sergileyen başkanımıza çok çok teşekkür ederim.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı'na ne kadar teşekkür etsek az. Bu insanların hayır dualarını günlük alıyor. Bu vatandaşların bu hizmetler karşısındaki memnuniyetleri beni gerçekten çok mutlu ediyor.
Sağ tarafını kullanamıyor. E, bu e, ince motor becerilerini geliştirmeye yarıyor.